Efendim.
Alo, alo. Merhaba, ben Raziye Köndel.
Merhaba.
Ee, ben e, daha önce siz beni aramıştınız, mide rahatsızlıklarınız vardı. Ee, bentonit kullandınız.
Evet.
Ee, izniniz varsa bu konuşmayı da yayınlayarak e, daha öncesini ve sonrasını e, anlatabilirseniz sevinirim. İzin veriyor musunuz?
İzin vereyim.
Peki. Nasıldı rahatsızlığınız ben aramadan önce, benden sonra ne değişti? Anlatabilirseniz sevinirim.
Size ulaşmadan önceki benim hiçbir şey yiyemem. Ben normal mide koruyucu almadan. Yani hı, bunca yıldır, otuz beş senedir kullanıyorum ben.
Bunca yıldır. Allah Allah.
Yani gitmediğim doktor, yapmadığım ilaç, yani bunun bir çözümü yok dedi. İlaç veriyorlar, üç beş gün kullanıyorsun, antibiyotik şu bu. Hani bakteri de yok. Ha, bakteri de demedi.
Nasıl bir rahatsızlık oluyordu?
Ondan benim sadece yanma, ne bulantı, ne kilo kaybım, hiçbir şeyim yok.
otuz beş yıl diyorsun.
He, otuz beş senedir çekiyorum ben bunu. Bunu strese bağlıyor doktorlar.
E şimdi de hayat devam ediyor.
Mideler.
Peki sonra ne oldu bentonitten sonra?
Bentonitten sonra ben bilmiyorum siz ha, nereden arıyorsunuz? Ben şu anda bilmiyorum da.
Ben Adana'dan arıyorum.
Adana'dan mı arıyorsunuz?
Evet, ben e, bayisiyim, Adana'dan satıyorum.
Ben
E, bayilik yapıyorum.
he,
Buyurun.
biraz şiven o tarafa benzediğini bildim de. He, onu ben bunu kullandıktan sonra biz hani arabaşı falan çok içi yapılır.
Evet.
Kavrulmuş onu. Ben onları falan hayatta yiyemem. Yani ilaç olmadan. Eğilip doğrulamam, o zehir ağzımdan gelir. Yattığım zaman bu mide borusuna geliyor. Nefes alamıyorum. Yani bir anda bunu alıyorum. O anda yanımda falan olma, kimse olmasın, su falan olmasın, yani o anda canım çıkacak. O şekilde geliyor.
Allah Allah. Hı.
İşte ben bunu kullandıktan sonra bir buçuk ay pek de şey demedim, bir ara verdim, şey yaptım. Yani şimdi o aşırı yanmam yok. Şimdi var diye yalan söylemeyeyim yani.
Tamam, mide koruyucusu bıraktın inşallah.
Mide koruyucu, koruyucusunu bu üç, bir buçuk ay oldu hemen hemen geçti de. Üç sefer aldım hani öyle şey yani ilaç almadıktan sonra.
Hmm, siz
Üç sefer kullandım yani ben her gün güneş alıyordum bunu.
ne olursun alma. Mide koruyucusu zararlı. Lütfen alma. Rica ediyorum.
Zaten zaten söylüyorlar mide koruyucusu zararlı olduğunu da biliyorum. Yani ben sabah kalktığım zaman o bulantı olurdu, aşırı şekilde yiyemezdim. Acı ekşi de benim mideye inmeden mide borumdan yanmaya başlardı. Şimdi o elhamdülillah, elhamdülillah o sıkıntım yok.
Çok şükür şu anda nasılız? Allah'a şükürler olsun.
He.
E,
Şimdi yattığım zaman lafın önüne geçtim. Yattığım zaman sağımdan soluma dönemezdim o yanmadan, zehirden dolayı, asitten.
Allah Allah şifa versin. Ümre'ye gidecekmişsiniz.
Hı.
Duydum, hayırlı olsun.
İnşallah.
Ümre'ye giderken yanında götürmeyi unutma, rica ediyorum.
Hı.
Şimdi otuz, bir dakika, bir anlatayım orayı.
Zaten bitti şu anda. Hı.
otuz beş yıldır çektiğin bir arayı otuz beş günde bitirmemiz çok zor.
Zor.
Ee, zor. Ee, otuz beş yıl bir kroniklik var. Bunun üzerindeki tabaka geçti ama içi yara.
Hı.
Ee, ona o hassasiyeti buraya getirdik. Bundan sonrakinde bir tertip daha kullanalım.
Hı hı.
Bentoniti kurkumine başlayalım. Ee, güle güle de gidin gelin inşallah. Yanınızda bentonit olsun ki ibadet ederken bize de dua edin. Olur mu?
İnşallah, inşallah. Şu anda ben alma durumum yok. Ben kendimden fazla kıza şey yapıyorum yani bir de.
Onu konuşuruz inşallah. Ayarlamaya çalışacağız. Ee, Allah izin verirse.
Hı hı.
Güle güle gidin. Teşekkür ediyorum kıymetli yorumlarınız için.
Tamam. Hı.
Ee, selam söyleyin Rabbime de bizden yana.
Amin, amin inşallah. İnşallah sağ salim gidip gelmeyi nasip etsin cümle cümlemize de.
Allah'ın izniyle. Yanında götürüyorsun. Mide kullanıcıyı da gö- götürmüyorsun. Koruyucuyu da.
<laughs> Bir de koruyucuyuz. Palize koydum.
Koydun mu?
<laughs> Hı.
İçme içme. Sizin için söylüyorum. İçmeyin.
İşte yani içmeyeceğim de şimdi ben kıza alacağım, ne kadar o?
Konuşuruz. Ben sizi ararım. E, teşekkür ederim.
Şimdi ne zaman arayacağım? Ne zaman arayacağım?
Şimdi ararım. E, teşekkür ediyorum.
Tamam hadi.
Kolay gelsin.
Tamam. Oldu, oldu sağ ol. Hadi.
Sağ olun.
Hadi öyle.